Opel Kadett'le birlikte 86 yıllık geçmişe sahip olan Astra tamamen yenilenen tasarımı ve teknolojileriyle tanıtıldı. Astra adıyla 6. nesli karşımızda. Geçmişten bugüne 15 milyonun üstünde satış başarısına ulaşan Astra'nın tarihine gelin birlikte kısaca bakalım. 1991 yılında Kadett'in yerini alan Astra, F kasa koduyla tanıtıldı. 3 ve 5 kapı hatchback, sedan, station wagon ve kabrio karoserleriyle pek çok kullanıcıya hitap eden bir model oldu. Güçlü versiyon olan GSI modeli günümüzde hala sevilen hot hatch'ler arasında yer alıyor. 1998 yılında G kasa kodunu alan Astra, selefindeki karoserlerine ek olarak bir de kupe versiyona kavuştu. Yarış otomobili versiyonuyla da adından epeyce söz ettirdi. 4 litre hacminde V8 düzene sahip olan bu model 500 beygir güç üretiyordu. 2001-2004 yılları arasında elde ettiği şampiyonluklarla da başarısını kanıtladı. Daha çılgın bir versiyon olan Extreme modeli ise gerek martı kanat olarak adlandırılan yukarıya doğru açılan kapıları, gerekse diğer tasarım detaylarıyla şaşırtan bir model oldu. 2004'te satışa sunulmaya başlanan Astra H'ye baktığımızda ise yine tasarım anlamında selefinden oldukça ayrışan bir hal aldı. Teknolojik olarak büyük adımlar atmaya başlayan Opel, bu nesil Astra'da ilk kez sürekli süspansiyon kontrol sistemi ve sürüşe duyarlı farları kullandı. Start-stop sistemi ve xenon farları da ilk kez bu nesilde gördük. Performans tarafına baktığımızda ise 2005 yılında OPC versiyonu piyasaya sunuldu. 2 litre Ecotec motora sahip olan bu otomobil yaklaşık 240 beygir güç ve 320 Nm tork değerine sahipti. 2006'da Twin Top adıyla bir de kabrio model tanıtıldı. Yıl 2009'a geldiğinde Astra J piyasaya sürüldü. İlk defa Insignia'da tanıtılan bıçak konsepti tasarımı Astra'nın bu neslinde de karşımıza çıktı. Pek çok farklı motor seçeneğine sahip olan bu nesil en fazla 1.6 180 beygirlik versiyonu ile dikkat çekti. Yine OPC adıyla anılan güçlü versiyon bu sefer 280 beygirlik güce sahipti. Astra J 2012'de makyaj görerek satılmaya devam etti. 2015 yılında tanıtılan Astra ise K kasa koduna sahipti. Gövde yapısı olarak selefiyle benzerlik gösterse de daha keskin tasarım diliyle farklı durmayı başarmıştı. Değişen motor seçenekleri ve hafifleyen yapısıyla daha iyi bir verimlilik hedeflenmişti. Bu neslinde ilk defa kullanılan otomatik park pilotu ise en çok öne çıkan özelliklerinden biriydi. Gelelim bugün asıl bahsedeceğimiz son nesil Astra'ya. Tasarım dilini tamamen değiştiren Opel artık daha yalın, daha köşeli ve daha sportif detaylara sahip. Stellantis bünyesine dahil olmanın verdiği imkanları artık bu nesilde tamamen görüyoruz. Dış tasarıma göz attığımızda çift renkli yapıyı görüyoruz. Edition, Elegance ve GS Line isimli 3 donanım paketine sahip olan Astra'da 16, 17 ve 18 inç çapında jant seçenekleri mevcut. Önceki nesline göre 4 mm artarak 4374 mm uzunluğa, 13 mm artarak 2675 mm aks mesafesine ve 11 mm kısalarak 1860 mm genişliğe kavuştu. 52 litrelik büyümeyle 422 litre olan bagaj, arka koltuklar yatık haldeyken 129 litre daha büyüyerek 1339 litrelik hacme sahip olur hale geldi. Yalın tasarım dilini daha belirgin şekilde gördüğümüz iç mekanda ise oldukça sade yapıya sahip konsolun hemen altında artık daha fazla eşya gözü ve e-toggle adı verilen vites seçiciyi görüyoruz. 10 inç çapındaki multimedya ekranının yanı sıra yine 10 inç çapında dijital gösterge paneline de sahip olan yeni Astra Artık daha teknolojik bir hal almış. Telefonla senkronize çalışan profil yönetim sistemiyle 8 farklı profil oluşturmak mümkünken kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı, bunun yanında kablosuz şarj imkanı unutulmamış. Multimedya sistemi 8 hoparlörle desteklenen bir Hi-Fi üniteye sahip. AGR onaylı koltuk geleneğini sürdüren Astra, 3 farklı döşeme seçeneğiyle farklı kombinasyonlara olanak tanıyor. Güvenlik tarafına baktığımızda ise şerit koruma ve ortalama sistemi, gelişmiş trafik işareti tespit sistemi, aktif acil fren sistemi, dur kalk fonksiyonlu adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı, yarı otonom şerit değişim asistanı ve yarı otonom viraj hız asistanı gibi özellikler sunuyor. Tüm donanımlarda standart olarak sunulacak özelliklerse trafik işareti tespit sistemi, şerit takip sistemi, aktif acil frenleme sistemi, sürücü dikkat uyarısı, hız sabitleyici ve sınırlayıcı ve akıllı hız adaptasyon sistemi olarak belirtilmiş. Tüm donanımlarda LED far özelliğini standart olarak sunan yeni Astra'da opsiyon olarak IntelliLux LED piksel farları almak da mümkün. Ülkemize Haziran'da gelmesi planlanan model 1.2 litre 130 beygirlik benzinli ve 1.5 litrelik yine 130 beygirlik dizel motorla satın alınabilecek. Elektrikli modelin ülkemize gelmeyeceğini belirtmekte fayda var. Biz satılacak olan modellerin fiyatının 520 ila 650 bin lira arasında olacağını tahmin ediyoruz. Astra'nın kısa geçmişine göz attıktan sonra yeni modelin özelliklerini de sizlere aktardık. Siz yeni Astra'yı nasıl buluyorsunuz? Fiyat konusundaki tahminimize katılıyor musunuz? Bu segmentte yeni Astra'yı tercih eder miydiniz? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere.